Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bugün büllöz hastalıklardan olan büllöz pemfigoid'den bahsedeceğiz. Büllöz pemfigoid 60-80 yaş aralığında başlayan, genellikle yaşlı hastalarda gördüğümüz otoimmün büllöz bir hastalıktır. Kaşıntılı papüller ve ürtiker benzeri başlangıcı vardır. Haftalar, aylar sonra gergin büller görülür. Büller subepidermaldir ve Nikolsky sign negatiftir. Kadın ve erkekte eşit sıklıkta görülür ve ırksal tutulum farkı yoktur. Deri lezyonları eritematöz, papüler ve ürtikeryal lezyonlar bül oluşumundan aylar önce var olabilir. Prodromu uzundur. Başlangıçta şiddetli kaşıntı, ardından erode lezyonlarda hassasiyet şikayeti olur. Tutulum alanları aksilla, uyluk iç yüzleri, kasık, karın, ön kol fleksör yüzleri ve alt bacaktır. Hastaların az bir kısmında oral mukozada erozyon görülür. Pemfigus'a göre daha az şiddetlidir, ağrı daha azdır ve büller daha zor rüptüre olur. Büllöz pemfigoid patofizyolojisine bakalım burada. Büllöz pemfigoidde otoantijenler keratinosit hemidesmozom proteinleridir. Bazal keratinositlerin hemidesmozomlarındaki antijenleri olan büllöz pemfigoid antijen 1, büllöz pemfigoid antijen 2 ile antikorların etkileşimi nötrofil ve eozinofilleri çeken kompleman ve mast hücre aktivasyonuna neden olurlar. Bu enflamatuar hücrelerden çok sayıda biyoaktif moleküller salınır. Bunun sonucunda eozinofilik, subepidermal, gergin büller oluşur. Tanıda direkt immünfloresan ile epidermal bazal membranda lineer immünoglobulin G ve C3 birikimini görürüz. İndirekt immünfloresanda ise serumda antibazal membran immünoglobulin G antikorlarını gösterir bize. Elektron mikroskopunda ise bileşkede ayrışma görürüz. Yani bazal membranın lamina lucida tabakasında ayrışma görürüz. Ayrıca hastalarda eozinofili ve immünoglobulin E yüksekliğini görebiliyoruz. Büllöz pemfigoid tedavisine gelecek olursak topikal steroidler, topikal takrolimus, sistemik steroidler ve immünsüpresif tedavi verilir. Refrakter vakalarda İVİG ve plazmaferez uygulanır. Hafif vakalarda ise sülfonlar ve dapson kullanılabilir. Büllöz pemfigoid yaşlı hastalarda mortal seyredebilen ciddi bir hastalıktır. Genel hatlarına değindiğim büllöz pemfigoid videosunun sonuna geldik. Herkese kolay gelsin, hoşça kalın.